Vallahi ben bir şey yapmadım. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'tan kırılmadı lan. Seca hoş geldin diyeyim mi? Gitmişsindir. Dememe gerek yok herhalde. Ben şu işi için sadece beğeniyorum demiş. Güzel demiş. Tabi beğeneceksin lan. Lan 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 yanlışlıkla basmış olmayın bana lan. Lan lan yanlışlıkla basmış olmayın bana lan. İnternetime ne oluyor? Karina. Neydi lan? Anam unuttum lan. Hoş geldin neydi? Oy Karina. Ha buldum. Hatırladım. Oy değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Sen aşağı in. Öğreniyorum. Tabii ki. Neydi? Tamam neydi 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 neydi? Dur hemen şuradan çeviriyi açmam lazım ama öncesinde bir şarkı. Hmm. Ay sikeceğim. Niye bunun dışında böyle yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? İnşallah bunu öğrenmişsindir. Hmm, lan yazamadım ya. Öğrenemişsin. Hmm. Duracağım mı telefoncu? Buraya benim öyle mi? Buraya benim öyle mi? Hemen yazacağım. Bir saniye. Bunu değiştir, değiştir, değiştir. Değişsene lan. Saç. E zaten yoktu. Oha tuşu ne yaptınız lan böyle? Ev Korto. Ya abi çıldıracağım, dursana şöyle ya. E Ruim. İnşallah düzgün okuyorumdur. Ne bileyim. Kötü mü ya? Hmm. Bu ya benim öyle mi? Lan bunun şarkısının sesi niye çıkmıyor?
Söyleyebildim mi ki ya? Evrim. Evrim değil mi okunuyor? Nasıl okunuyor lan bu?
Karanlık geceme sarkan parıltılar. Kabusa gerçeği gerçeği kabusa karıştıran. Tahayyül edilmez bir rüzgar sırtımda homurdanan. Yorulmadan, durulmadan.
Yazamadım.
Sanki sayfadelik renk skalası. Bu yalnızlık kime ne kalabalık. Belirli belirsiz kuşkular sarmış her tarafımı. Dediler bu ruhun egzamasıdır. Ayaklarımın altında bir gezegen, benim bir rüyam var herkese gördüğüm.
Daha güzel oluyor.
Siyatik ağrılar yine dört mevsim hep kışa dönmüşüz. Vereceğim eve, habere.
Hmm, mükemmel.
Kırılmış dağılmış eller.
Neydi?
Hep aynı sahneyle uykumu bölen. Umulmaz gerçek.
Harika. Neydi? Harikayı biliyordum da. Bu değildi ki lan bu. Yanlış yazıyor bu. Neydi? La kim miydi? Hiç kimseyim, hoş geldin. Mavi Hoso. Anlay anlatamıyorum ama. Allah Allah. Bu böyle değildi yalnız ya. Vallahi değildi. Ben çok iyi hatırlıyorum bunu. Başka bir şeydi sanki bu. Perfecto mu? Öyle bir şeydi. Perfecto. Galiba öyleydi.
Yüzü, bedenime saran şu telaşlı
Hiç kimseyim şey biliyor musun? Brezilyaca biliyor musun?
her sabah bir parça azaltan beni.
Yani Brezilya değil, Portekiz Brezilya.
Bir inkar ya da tedavi.
Brezilya Portekizcesi.
Birkaç tüp idrar ve kan örneği.
Konuşamıyorum.
Size neyi gösterir? Hiçbir şey tabii. Kafamda korkular, kafamda mazi.
Hmm.
Sentetik bir nehrin kenarında böyle sarkan beni.
Kelebek hoş geldin.
Bir korkar sanki ormanların yok vurdu teli.
Aleykümselam, hoş geldin.
Mavilik etraflarımda Ölmek uyumak, gitmek uyanmak gibi.
İlk defa geldiğini düşünüyorum. Ben yeni yayıncıyım. Ona göre bilgin olsun. Tanışsak daha iyi olur. Sen çevirip mi attım?
Döner başım dünya çalkalanır.
Neyi çevirip mi attım ya? Bir şey çevirmedim ki.
Sanki bir sofraya çok kapıyız.
Evet, ilk defa geliyorsun. İsmin ne?
Silahla hatırlanır.
Benim Yasin. yirmi iki yaşındayım. Ankara'da oturuyorum.
Kaybeder bir anda anlamını.
Hmm, buralarda yeniyim zaten. Sigara içer misin? Tabii ki, okey. Aynen içiyorum. Brezilya nasıl yazayım ben ya? Hem eğitici hem öğretici bir kanal. Ne kadar güzel. Sema. Hmm, yirmi üç Ankara. Ben de Ankara'dayım. Ankara'nın neresi? Çok detaylı sormayacağım, korkma. Ben bu kadar nasıl evet diyecektim? Dur şuna bakacaktım ben. Sim. Hmm. Ankara'nın Sincan. Sen uzaksın kanka bana. Ben Altındağ'da oturuyorum. Altın Park falan var biliyorsundur muhtemelen. Oradayım. Sincan'da güzeldir ama dayım falan orada oturuyor. Ben sürekli oralara gidiyorum. Önceden ben de oradayım. Allah Allah, neresindeydin? Belki tanışıyoruzdur. Sen beni tanıyabiliyor musun şu an? Ama saçlar falan yok benim. Tanıyamaz. Benden bir yaş büyüksün. Hüseyin Gazi Göğüt. Ha. O zaman tanımıyorumdur ben seni yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Sen tanışmış olsak hala konuşuyor olabilirdik ama. <clears throat> Sincan'a geleli iki yıl oldu. Sincan'ın neresinde oturuyorsun? Çok detaya girmeyeceğim deyip bunu sormam. Özür. <clears throat> Söylemeyebilirsin. Ben sadece hile falan biliyorum. Sincan çok detaylı bilmiyorum ama. Battal Gazi. O Hüseyin Gazi değil miydi? Çok sallamış gibi olmuyor. <clears throat> Ben o Lale Meydanı'nı falan biliyorum. Oralar çok hoşuma gidiyor zaten. Bir tek oraları güzel. Başka bir yeri güzel mi böyle? Merkezi sadece hoş. Geri kalan kısımları berbat bence. Ve ortam olarak da hiç beğenmiyorum ben. Lale Meydanı yakın. He. Orası çok güzel değil mi ya? Ben bir tek beğeniyorum orayı. Bence çok hoş. Akşamlar özellikle çok güzel oluyor.
Ben de diyordum yayınımın kraliçesi nerede diyormuşum. Şaka yapıyorum. Sen gelince bu yayın iptal. Hoş geldin Lara. Hmm. <clears throat> Ama Hasköy de güzel ya. Ben doğma büyüme neredeyse hemen hemen buradayım. beş yıl Yozgat'taydım, artı Yozgat'tayım ben. Onun dışında full buradaydım. Hasköy'deydim. Telefoncuğum bir rahat bıraksa. Yok kanka evli değilim. Sadece öyle keyfiyen. Şöyle yüzük takıyorum ama. <laughs> Ya Lara. Kıracağım kemiklerini. Merkez Lara. Her yayınımda soracak mı bunu gerçekten? Söyle yani. Tabii ki. Şimdi de gelebilirsin. Ya Lara bırak bu işleri, Konyalı değil misin sen? Şu an yanlış biliyorsam söyleyebilirsin bana. Normalde buradaki takip butonum çalışmıyor. İnşallah çalışır bu sefer. Genelde insanlar yayın sonrasında takip edebiliyor. Allah belamı versin çalışmıyor yine. Dört şehirlisin. Sana da kalp. Ee, şey, kelime, şey, Sema. Yayın sonu nasıl takip edeyim? Cidden çalışmıyor bende. Bir tek bende mi oluyor bilmiyorum ama takip edemiyorum yayındayken. Benim sinirimi gerçekten bozuyor artık ya. Silip yükledim kaç kere hala aynı. Koş hemen git yayın açmış Aysen. Hatta şimdi gel P K'da. Ben yeni açtım yayını zaten. Sıkılıyorum böyle tek olunca. Allah'tan Lara kardeşim var. O da şimdi kaçar zaten hemen P U B G açar. <clears throat> Değil mi kız? Dört şehirli. Ortaya karışık. Gel gel. Hatta belki hemen ben nasıl hatırlıyorum bilmiyorum. Ha hatırlıyor lan doğru gerçi dur. Bilmiyordum. Şey Sema sen de gelebilirsin. Lan ne yaptım yanlış yaptım şeyleri sanki. Aynen. Durmuyor ha durdu sonunda.
Hello. Ben geldim.
Sema benim bile. Ne yapıyorsun kız?
Ne yapayım ne yapıyorum? Çalışıyorum.
Ben sesim istiyorsun. Ben kaçayım yayın gidiyorum.
Ne yapıyorsun? Ay ay ay.
Tamam. O eziyeti her gün çekiyoruz. Sema yine beklerim. Kendine çok iyi bak. Gel gel.
Ben de gidiyorum. Karpuz kesecektik.
Ne diyorsun kız sen?
Karpuz kesecektik. Nereye gidiyorsun?
Ya tutamıyoruz ki hani. Bir Ankara'da olacak. Kardeşini sattık işte.
Sema beni bırakma. Sensiz yaşayamam ben.
Öyle ben.
<laughs> Aynen öyle. Hamza hoş geldin.
Hoş geldin. Sigaranın dumanı boğazında kaldı. Selam vermesin.
Boğazına kaldım. Ben siz içersen ne zaman boğazına kalacak?
Geldin de lan ben. Sanki geldi de oldu. Sözde geliyordun sen de değil mi?
Alırım.
Baban orada çalışıyordu falan geliyordun buralara.
Nereye?
Ankara'ya.
Lan ben aslen Yozgatlıyım. Sorgunluyum ben. Benim köküm Yozgat.
Atma ya artık yeter ya. Nereli olduğunu Az daha konuşacağız.
Lan vallahi anne Sorgunlu. Ben Yozgat değil mi? Yozgat sorgunluyuz. Manyak mıyız?
Allah Allah.
Ha, dedem Yozgat sorgunlu olunca otomatikman ben de Yozgat sorgunlu oluyorum.
Allah Allah ben sorun değilim zaten ben. Arkadaş sayılır mısın?
Tamam işte sonuçta Yozgat içinde var mı yok mu? Hemşerim toprağım benim. Yok yok benim sesi.
Ya burada on sekiz yaş altı insan var değil mi? Adım
Hayır on sekiz artı değilim ben, yirmi iki. Aa bak iki Nisan benim doğum günüm.
ben.
iki Nisan doğum günüm. yirmi iki'me basıyorum.
Basıyorum.
<laughs> Ben atacağım şimdi.
Ben de otuz Mart. Ne tesadüf.
Ay ben gidiyorum, seni tanımıyorum. Bay bay.
Abi ne yalancı ne üç kağıtçı insansın ya.
Vallahi iki Nisan'da doğdum.
Tamam benim de otuz Mart. Sabine hoş geldin.
Sen niye benden önce doğuyorsun? Önce ben de saydım.
Ben
<laughs> Sabina hoş geldin. Sen kendi yayınım.
benim beş Mart.
Sen kendi yayınım gibi hissettim biliyor musun? Herkes hoş geldin diyor.
Sen görüntü zaten açmıyorsun değil mi? Sadece P U B G açıyorsun.
Yok ya P U B G. Ama onu da açmayacağım büyük ihtimalle.
Niye? Bir gelmedi değil mi?
Sıkıldım.
Bir ben geliyorum.
Ya moralim çok bozuk ya bu konuda.
Ya senin kardeşlerin var.
Evet.
Yayında.
Evet.
Evet yetmiyor onlar.
Yetmiyor.
E ben geliyorum, yetmiyor mu?
E yetiyor be, o öyle değil bak şimdi. Bak bazılarınki, hayır bak şimdi bazılarınkine bakıyorum çok çok geliyorlar.
İyi de bak sana.
Şeyler falan, acıları falan çok güzel. Ha benimkisi çok kötü ya.
Tamam da hediye atmadıktan sonra nasıl yükselmeyi bekliyorsun ki sen? Ya ben de yayın açıyorum. Bak yayını açtım bak on beş dakika olmuş elli altı acı. Bu daha maksimum çıkacak yetmiş beş falan. Ondan sonrası yok hediye atılmazsa. İmkansız yani. O yüzden çakma çok takma kafayı, yayına mı düştün? Bana hoş geldin.
Hayır.
Ha düşmüşsün gibi geldi.
Çok istiyorsan gideyim.
Yok be kal. Sadece Nimo bana şey yapmasın. Git.
Ay ben ben İyi ben sesimi çok kötü duyuyorum ya.
Nasıl hediye
Ben gideyim ses yayın açayım millete konuşayım o zaman.
Hayır be nereye gidiyorsun? Beni bırak gidiyor musun?
Hayır. Hayır.
Yok Karina kurban olsun her şey Karina. Karina kim uğraşsın?
Yozgat mısın be?
Yozgat diyeyim he.
O kadar sesimi duyuyorum. Çok kötü oldum ben gidiyorum.
Nasıl yok sesini duyuyorsun ya? Bak kızım senin sesin mükemmel ya, sen sorunlu musun?
Bak kendi sesimi arkadan duyuyorum biliyor musun?
Tamam da sesin gerçekten mükemmel. Daha ne istiyorsun sen? Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Ben kendi sesimi duyuyorum.
Ya duy işte ne güzel sesin var. Tövbe estağfurullah ya.
Bağırma bana. Milletin içinde.
Ben bir dedim kaynağı var o da Brezilyalı Türkçe anlamıyor.
Görmüş ne diyor orada anlatsana.
Ne de ben konuşuyorum kız. Onu yayına gidelim. Çok iyi bir insan biliyor musun?
Bakayım.
Bayağı tip olarak falan çok hoş bir insan.
Tamam.
En azından bir pardon. Biraz şey.
Tamam.
Dudakları fazla büyük. Dudakları oluşuyor kız resmen.
Küçük kanka.
Nasıl ki? Tövbe tövbe. O kadar da saf değil. Brezilya'ya kadar açmıyorum. Lan bak sapıklık yapmayın. Bir yüzüğü takıyorum ki evli zannetsin. Bana yürümesin.
Aa evliymiş.
Hadi.
Kimden saklıyor? Kimden saklıyor? Kaç çocuk var?
Kaynayla.
Kaç çocuk var?
Karina love you. <laughs> Karina geliyor.
Kaç çocuk var? Kaç çocuk var?
otuz bir.
Aa, tamam. otuz iki olsaydı sıkıntı olurdu.
Yani otuz bir olur o yüzden. otuz bire geldik bıraktık sonrasında. Devam edelim.
Yokmuş yokmuş. Bu yola devam et.
Siyah beyaz çocuklarımız var böyle. Bir tarafı siyah, bir tarafı beyaz. Biliyorsun estağfurullah.
Sarı kırmızı değilse iyi kanka. Beşiktaşlı olsun işte.
Sen Beşiktaşlı mısın?
Tabii.
Allah'ım hem Yozgatlı hem Beşiktaşlı hem de Beşiktaşlıyım.
Adam adam. Demek ki kalbim sana bu yüzden ısınmış biliyor musun?
Hmm, ne zaman evleniyorsun?
Çıkmadan çarşambası olarak düşünüyorum, uygun mu?
Çıkmaz ayı. Yalnız bir de çıkmaz ayı Mart söyleyeyim de.
<laughs> Ya biliyorum.
Yarın. Yarın. <laughs> Geçmiş olsun. Ben hemen oradan bir gün alsam ben buradan geleceğim. Babamdan sonra şey zaten sen gel de geleceğim.
Tamam tamam gece beşte Sesim güzel.
Ne? Bak seni hiç tanımıyorum tamam mı? Tatlı kızsın, yürümek isterim ama yürüyemem. Sonra sesin de gerçekten mükemmel ve kendi sesini duymak mükemmel bir şey olmalı. Çünkü sesin gerçekten güzel.
Bana yürüme yürüme ben kapalıyım.
Yok zaten yürümüyor. Yürüyecek kadar tanımıyorum seni.
Ha? <laughs> O da arkasıyla yapacağım. Böyle böyle yapsam anlamıyorum.
Tövbe estağfurullah.
Ne? Ben şokta çay içiyorum biliyorum ben de içiyorum.
Hadi canım kamera açsana.
Manyak kafan açık. Tamam tamam tamam. Günah günah. Haram cehennem. Cehennem.
O zaman bak sadece bak, gözlerden itibaren aldığın zaman saç gözükmüyor. Nasıl mantık güzel değil mi?
Allah gözüküyor.
Gözüküyor mu? Tamam kankam nasıl olsun canım.
Haram kanka.
Kankam dedim diye de yani abartma.
Ne?
Diyorum ki yürümek için bir azıcık böyle bu kadarcık bir yol bırak. Tamam mı? O kadar kankam diye biriktirme yani.
Yürüye, yürüye kapalı kankaya uçabilirsin de yürüyemezsin. <laughs>
Ha, o kadar istiyorsun yani. Ya o kadar da yok ya.
Hayır ya hayır ya hayır Ay, ben gidiyorum ya düşüyorum ben sesimi duyuyorum.
Git o zaman be. Allah Allah. Beni tek başıma bırak yerine böyle. Karneyle bir şey olmaz.
Olduğum yerde bir dakika durdum. <laughs>
Ne sesini duyuyorsan gerçekten rahatsız olursan bilirsin ama gitmeyi istemem tabii.
Ne ya?
Yani,
Sesimi duymadığım bir zamanda gelir.
tabii ki ne zaman istersen kapı sonuna kadar açık sana.
Ama kardeşim benim görüşürüz.
Ağzına kürekle vururum bak senin ara.
Hadi görüşürüz düştüm ben.
Öpüldüm bay bay. Hmm. Lan yanlış bastım lan. Lan çık.
Lara buradaysan Karina trip atıyor WhatsApp'tan. <laughs> Ağlayacağım. O kız kim? Hı? O kız kim? Demek ki Brezilyalılar da trip atabiliyor. Ablamdır. Hmm. La Allah için birinin şuradan gelip bir k'cık atsa ne olur ki yani? He? Çocuğun bir k eksik kalmış deyin. İnsan da ne bileyim ben ya. Brezilyalılar da mı trip atar? Onların mezhebi biraz geniş oluyor ya, affedersin. Kıskanmazlar diye düşünüyordum. Hem ben iyi de. Sesi geçiyorsun sen. Tamam az takıl sen. Ben buradayım. Benim çünkü dediğim gibi bir K eksik var biliyor musun? Şimdi o kadar da emek boşa gitsin istemiyorum ben. O bir K'yı tamamlayana kadar mecbur yayın açmam lazım. Bugün hatta bayağı açarım muhtemelen. Hatta bugün sabaha kadar bile açık olabilirim. Her zaman beklerim. Kendine cici bak. Kankanız! Lara git defol. Lara git çabuk. Yoksa kürekle falan harbi vuracağım ağzına. Gülüyor bir de uyuz. Hmm. Her tarafım ağrıyor ya. Yayına niye kimse gelmiyor? İlla P K mı atacağım ben birileriyle he? Kendi yayınımda rahat edemiyorum ya. Hmm, tanıdık biri olsun lütfen ne olur. Ne olur ne olur ne olur biri gelsin. Hmm, tanıdık. Hmm. Aha. Ya ama ben bunu sevmiyorum ya. Aman geç. Hmm, Monica. İğrenç. Hmm. Anlamadım ne oldu?
Hi.
Hi.
Can you follow me? I'll follow you.
Okay.
I will follow you.
Okay.
Can you follow me?
Okay.
Use English or you Vietnamese? Mm, you English? Mm, where you where you from?
Hello.
Where you from?
I am, I am from Turkey.
Uh, what's your name?
My name is Yasin. You?
Uh, can you speak louder? I'm from Indonesia. Oh,
Joseph. One minute. Ne yazacağım ya?
how are you?
Peki ne yazıyor ya Joseph? Ha bak, where are you from? Joseph, how are you from? Ya, şey, where are you from? Öf, bütün diller birbirine girdi anasını avradını.
You be friends with? Okay, okay, okay. We friends.
One, then,
I'm from Vietnam. Nice to meet you, Mina.
Anlatmak hoş geldin. Joseph, no speech. Neyse biliyorum tamam, hocam biliyorum. Karina ne diyorsun? Eight please. Support please. Okay?
Huh? What you speak?
You speak English?
Hmm? Mm, I can't hear what you say.
I
Can you speak louder?
Ya bu klavyeyi ne yaptınız lan?
Bye bye.
Hmm, okay. Okay, anlatmak. Thank you.
Hi, Chloe. Hello, anh Cá Voi nè. Hello, Gary nè. Hi.
I am from Turkey. Okay?
I'm eighteen. I'm eighteen years old.
Twenty-two.
How long do you stream in Nimo? Oh, I'm streaming in Nimo one month. I finished from next to one ten.
One month.
Oh,
One month.
yes, me too. I'm streaming in Nimo one month.
Sen, you? Nima?
Yes, I'm streaming in Nimo one month. One. You be kind with me.
Have lunch, have her.
You be kind with me, random.
Uy. I don't not understand.
Oh, it's time is over. Bye bye. Do you need a spare?
Bye bye.
Yes, I need a spare. I need a spare.
Ay sikeceğim şimdi ta tövbe tövbe. Karina, hey. Sempre um estranho. Karina. Understand me? Hmm. Abi artık salın beni yabancılar olarak lütfen. Hmm. Abi niye hep yabancısın? Anlamadın mı? You understand me? <laughs> Sikeceğim sikeceğim. Uf. Semper, sempre um estranho. Okunuşunu beceremiyorum anasını.
Sempre um estranho.
Ne diyor bu amına koyayım ya?
Sempre um estranho.
Sempre um estranho.
Sempre um estranho.
Amına yolunu. <laughs> Ya. Çıldıracağım.
Ha, garip değil ya. No é estranho. Yabancı. Lan nereye gidiyorsun? Estranho vem P K'ya. Allah'ım ağlayacağım. Sesli de keşke çevirsek ya. Üf. Sesli çeviri olsa böyle. Ben Türkçe konuşacağım, oradan Brezilyaca çıkacak amına koyayım. Ne güzel olur lan. Sınav gidecek. Oy oy. Eu aprendo português. Portekiz. Anla beni lütfen. Português. Galiba böyle okunuyor. Eu aprendo português. Anlamışsındır. Anladın da. Vos es entendo. Allah'ım anlattım ya Rabbi şükür. Şundan da konuşunu bile bilsem. Bu ne amına sikim ya? Akciğere dikkat et. Amına koyayım, nasıl okuyayım ben bunu? Hmm. <laughs> Difficile deler. Herhalde böyledir yani. Burada Brezilya Porte Brezilya Portekizcesi yok ki amına koyayım. Sadece Portekizce var burada. Sokacağım şimdi. Çeviri. Ananı ananı. Senin ananı. Sorry. Çeviri Brezilya yapsak. Ya gülme ya, gülme ya. Ağlayacağım ya. Online tercüme. Uçuyor uçuyor, yürümek ne? <coughs> Şurası. Burası değil. Ya siktir git ya. Bok bu şeyler. Amına koyayım. Telefon kayıyor, nasıl diyeceğim ben sana? Ne haber? Perfecto. Ya Karina, Karina. Translate Karina. Karaca. Arif Tinerci hoş geldin. Arif gel. Brezilya Portekizcesi öğreniyoruz. Portekizce Brezilyaca. Ne bileyim. Öyle iğrenç bir şey ki. Ay, o ne? Ahey der gibi.
Hmm. Ben bilmem senden ayrı. Hmm. Şimdi Portekiz yapacağım. Yani kayma amına. Wait. Hmm. Şu gelip gidenlere uyuz oluyorum. Yakalayıp sikeceğim bir gün hepsini. <coughs> Amına koyayım, salak saçma şeyler bunlar, sikeceğim ya. Ben yazsam yazınca da çeviremiyor ki kız. Sabina hoş geldin. Sabina. Tercümanlık yapabiliyor musun? Var mı öyle bir bilgin? Karina Okoye Voice está fazendo. Fazendo. Amına koyayım nasıl? Okuyamıyorum. Mais fácil de escrever. Ben İngilizce gibi okuyorum. Belki onda sorun vardır ya. Hmm. Sen çevirip mi attın? Neye çevirdim amına koyayım? Ben bir sikim çevirmedim. Ananın. Bana gelmiş çevirip mi attın diyor ya. Çevirip mi attın diyor ya.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber, nasılsın?
Ne? Saçımı açıyorum. Tabii hoş geldin. Köfte geliyor mu bu yayına? Köfte kim? Köfte gelmiyor. Ya öfkemden yaratmışsın bilmiyorum kalbimi. Eee saça bak. Saça bak.
Yaptın ya. Amına.
Kıvırcık olmuş.
Turko. Turko. O ne lan? Gel bakayım buraya gel. Tam bir gel yanıma gel. Gel bir yanıma gel.
Hadi.
Tamam gel bir yanıma gel. Buraya gel buraya buraya.
Hadi.
Buraya geleceksin ama buraya.
Hadi.
Gel.
Hadi.
Meo Irmao. El salla. Sen ne?
Ne?
Karime.
Kıyama.
Sıçacağım ağzına. Ne oluyor ya? Öf. Ay acıdı. Hmm, neydi? Unuttum. Öğrenmiştim ben bunu ya. Ev Amo Boys. Nasıl aradı? Aradı derken. Bu. Hmm. Acı. Of, çok acıdı lan. Hmm. Hmm. Nader. Nader ne? Allah'ın için Türkçe yazsana. Nader. Yüzücü. Derken. Ca. R. R. Domuz otu. Kız ne diyorsun sen? Ay amına siktimin telefonu dursana ya. Küfür etmekten bir hal ettin beni ya.